Emekliye yüzde otuz zam geldi. En düşük emekli maaşı beş bin beş yüz T L oldu. Antalya gibi ya da şöyle diyeyim büyük şehirlerde emekliler nasıl geçinebilir beş bin beş yüz T L ile? Var mı bir formül?
beş bin beş yüz T L'ye geçelim. Bir on beş bin T L ile geçinsin hele.
Amca şükür etmiyorlar diyor deminki.
Hangisi?
Demin giden şükür edecekler.
Kime? Kime şükür edilecek?
Allah'a.
Şükür Allah'a edilecek. Yani başka kime edilecek? O ayrı. Yani sağ, yaşayışımıza, sağlığımıza ona şükür ederiz. O ayrı konu. Yani şükürü şimdi biz yöneticilere mi edeceğiz? Kula kul mu olacağız şimdi biz?
Ne diyorsun abi zam yüzde otuz için?
Yüzde otuz için yüzde yüz olsa da bu iş olmaz. Bak yüzde yüz olsun yine olmaz. Neden? Ee, maaşı arttırmışsın, bu pahalılığı hala fiyat artışını durdurmazsan, durduramazsan hiç önemi yok.
Enflasyonu.
Yani üç ay sonra o da biter. Yani bin dokuz yüz doksan yedilerde miydi ne? Erbakan Baykal seçim hükümetine gitmişti. Bir anda yüzde elli yaptı. üç ay içerisinde eridi para. üç ay içerisinde. O zaman çalışıyordum ben. Yani şimdi otuz, otuz zaten yetmez de. Yani bana göre yüzde elli yapsın, seksen yapsın yine <clears throat> olmaz.
Tüm ürünlerde yüzde yüzün üzerinde zam.
Yani artış devam ettiği sürece olmaz. Nasıl olacak? Enflasyon e, şimdi yüzde otuz ne demek? Geçen sene demek ki e, yüz liraya aldığını yüz otuz liraya alırsan bu ancak amorti eder orayı. Değil mi?
Yani
Öyle olur. Ama on lira olan şey zaten otuz beş lira olmuş. Ne hangi ürüne gidersen git. Git.
yüzde üç yüz olmuş.
Git. Tabii yüzde iki yüz, yüzde üç yüz, yüzde dört yüz olan var. Mesela geçen sene şeker beş buçuk lira değil miydi?
Şimdi
Şimdi sanırım yirmi sekiz lira falan. otuz lira.
yani yüzde kaç gelmiş abi?
E, altı kere yüzde altı yüz ya.
Evet.
Yüzde altı yüz. Ekmek bir, bir yirmi beşte beş lira oldu.
Evet. bir yirmi beşti.
Yüzde dört yüz.
Bazı yerlerde şimdi altı oldu.
E, yüz, en az yüzde dört yüz.
Bir de temel gıdadır bunlar.
E, <laughs> senin maaşına da yüzde dört yüz zam mı geldi? Yani yüzde dört yüz zam gelirse ancak geçen seneyi amorti eder. O düzeye gelebiliriz. O zamanki alım gücümüzü yakalayabiliriz. Ama artış durmazsa, fiyat artışları durmazsa hikaye.
O da erir.
Yüzde iki yüz yap, yüzde yüz yap, elli yap, ne yaparsan yap. Boş iş. Yani
Siz ne diyorsunuz?
Yani aynı şey, benzer şeylere düşünüyoruz aslında. Yani piyasada gerçekten değerinin üzerinde çok ürünler var. Hani biz diyoruz ya yüzde yüz zam yapsın şudur budur. Aslında bence yapabilecekleri yapabilirler de. Yani temel gıdalar, yüzde yüzün üzerinde, yüzde otuzun üzerinde zam olanları bir şekilde devlet destek versin onlara, işverenlere veya şunla buna kim yapıyorsa bu zamı, eğer bu zamla doymuyorlarsa vatandaşa yüzde otuzun üzerinde fazla bir ürün satmasınlar. Sen ver.
Yani temel gıda işte süt, ekmek, yağdır.
Demek ya elektriktir, sudur, doğalgazdır, ya havasıdır, suyudur, yani insanın yaşam alanındaki olan şeylere yüzde otuzdan bir kuruşa zam yapıyorsa bu zulümdür yani. Aslında onu da yapma ya kardeşim, daha cebimize girmeden e, zaten gitmiş ama yapamazlar mı?
Gitti.
Yapabilirler.
En düşük emekli maaşı beş bin beş yüz T L oldu. Antalya'da mesela bir emekli evi de kiraysa beş bin beş yüz T L ile geçiniyor.
Nasıl yaşayacak? Ben
Soruyorum ya.
Sana da soracağım abi.
yani geçinmek mümkün değil. Kendileri geçinebiliyorlar mı? Yani kendileri insan değiller mi kardeşim? Saraydan inin, o zengin soytarılarınıza bir inin sokağa, insanlar nasıl çekiyor? Kardeşim siz zenginleştikçe insanlar yoksullaşıyor. Yani artık bunu durdurun, yeter ya. Yeter yani. Yüzde otuzmuş, kırkmış, beş bin beş yüz lira nasıl geçinecek kardeşim? Şu anda bir evden teprene, zaten mahkemelik olmuş. Teprenirsek zaten beş bin beş yüz lira evde bulamıyorsun.
Evet.
Yani ya bulamazsın yani, bırak şimdi yoksulluk, yoksulluk sınırı bu ülkede ne kadardır?
Çıkarsan bulamaz. on bir bin mi yoksulluk sınırı?
Ya
Yoksulluk sınırı on beş bin.
beş bindi herhalde. He, on yirmi bir bin.
yirmi bir bin.
Yani düşün kardeşim, bu ülkede yoksullar yaşıyor, haberiniz olsun.
Açlık sınırı var bir de.
İnsanlar, insanların büyük çoğunluğu açlık sınırında yaşıyor. Gelin siz de yaşayın kardeşim, madem çok, gelin bütün milletvekilleri, bütün siyasiler asgari ücretle geçinelim. Herkes asgari ücret verin. Eğer siz geçinirseniz vatandaş da geçinir. Siz geçinemiyor yavrum, sizin ne özlediğiniz var yani.
Yoksulluk sınırı yirmi altı binmiş.
Yani yani de bu ülkede yaşayanlar hep yoksuldur ve onun ondan da çok açlık sınırının altında yaşayanlardır.
Açlık.
İnsanlar açdır yani. Gerçekten e, ya acın acı yani, insanlar aç yaşıyor. Sen buna iyi diyemezsin kardeşim. Bunu düzeltmek için dediğim gibi önce o kendi yandaşların zam yaptıkları yüzde yüzün üzerinde onları bir düzelt yani, onlara destek ver. Tamam mı?
Evet.
Piyasa düşük ürünü versin. Yani kardeşim bir ekmeği ben bir lira, bir, bir liraysa geçen sene, bu sene bir buçuk liraya alayım. Niye beş liraya altı liraya alayım? Bir şekerin kilosu eğer beş liraysa yirmi beş lira çıkmışsa onu da düşürsünler kardeşim.
Fırıncı da diyor ki önceden diyor şeyi çuvalını diyor yüz liraya alıyordum, şimdi altı yüz lira diyor.
Ya fırıncıya bak, bak fırıncıya fırın, şimdi bak fırıncıya saygım var. Fırıncıya destek versin kardeşim. O yüz altı yüz diyor ya, o beş liraya destek versin ama halka yansıtmasın bunu. Fırıncıyı desteklesin. O e, yani o mesela birçoğu da elektriğe zam gelmiş, ona göre zam yapıyor. Yani temel şeyler, bazı şeyleri o sermayenin elinden alıp halka yardım olarak suna, yani vatandaşa destek olarak sunabilirler ve düşürebilirler. Yapmıyorlar, yapmak istemiyorlar.
Eyvallah abi.
Çünkü kendilerini zenginleştirmek kendilerini düşünüyorlar. Vatandaşı düşünürlerse Vatandaşları düşünürlerse vatandaş gibi yaşarlar. Önce kendi maaşlarını düşürsünler, asgari ücret ve emekli maaşına getirsinler. Bakalım onlar geçinirse biz de geçiniriz kardeşim. Onlar geçinemiyorsa her şey yalandır. Sen de.
Abi sen ne diyorsun?
Teşekkür ederim.
<coughs> beş bin beş yüz T L oldu en düşük emekli maaşı.
Kardeşim bak. Bak. Emekli mi değilim. Emekli bile olamamışım. Ama bu ülkede yaşıyorsak, insan gibi yaşayacaksan en kötü şartlarda bir garibanın kazanacağı para yirmi bin lira olması lazım.
Evi kiraysa mı?
Eve, eve, evim kira. Ben bin iki yüz elli lira kira ödüyordum. Adam altı bin lira kira istiyor. Nasıl vereceğim?
Ne kadar maaş alıyor?
Maaş almıyorum, ben inşaatçıyım. Ayın on gününü yirmi gününü çalışıyorum.
E ne yapacaksın abi?
Ne yapacağım? Git mahkemeye ver diyorum. Uzlaşıyoruz. üç bin beş yüz lira oldu. Yazık, günah değil mi ya?
Ev sahipleriyle arası açılıyor vatandaşın.
Bizim gibi ya bin iki yüz elli lira ödediğim, ben üç yıldır aynı evde oturuyorum. bin iki yüz elli lira kira öderken
Şimdi üç bin beş yüz oldu.
o nasıl çıkacağım bu işin içine? Soruyorum ya. Vatandaşı sorun ya, sorun.
Çare ne?
Çare ne? Ee, Sayın Başkanımız lütfeder de asgari ücreti sekiz bin beş yüz çıkardım diye reklam yapıyorsa ama insanlarını düşünecek. Bu kadar.
Eyvallah. Çok teşekkürler abi. Abi sen ne diyorsun? En düşük emekli maaşı beş bin beş yüz T L oldu. Emekliye yüzde otuz zam geldi. yirmi beşten otuza çıktı. Antalya'da bir emekli evi de kiraysa geçinebilir mi? Nasıl bir zam sizce?
Benim evim kira abi. Daha dünden önce iki, üç buçuk lira alıyordum. Kiram kaç para? Üç lira.
Evet.
Bak iki ay var, senem de olacak. Adam şu anda beni uyardı. Diyor iki ayım varken Gençlik Mahallesi'nde oturuyorum. on bin lira istiyor, on bin lira.
on bin istiyor gençlik.
on bin lira istiyor, evet. İki ay sonra diyor ben sana haber vereyim, ya, haberin olsun.
Çık, çıkacaksın diyor.
E, öyle diyor demek abi. Daha iki ayım var yani.
E ne yapacaksın abi?
Ya ne yapacağım?
Kaç oldu senin maaş şimdi?
üç bin beş yüz lira olsa ne olacak ki?
Yok, maaş kaç oldu şimdi senin?
Be, beş bin beş yüz oldu he, en son.
beş bin beş yüz oldu. E, kaç ev bulabilirsin Antalya'da?
Ya çocuklar şu ana kadar bana yardım ediyorlar abi, sana ne diyorum? Ben üç lira, üç buçuk lira yemeğe aylık alıyordum. Kiram zaten kendisi üç lira.
E ne yiyorsun, ne içiyorsun?
E, Kirayı yine olanlar ödüyor. İki oğlum var. On, he, onlar da zor bela.
Onlar ödüyor.
Ya yani abi zor ya. Zor.
Çare ne abi?
Çare ne? Bunların başımızda gitmesini istiyorum abi.
Oy verdin mi hiç?
Hiç vermedim.
Vermedim mi?
Alnım aktır abi. Ben AK Parti hayatta oy vermem. Vermem. Çünkü bu milleti perişan ettiler. Memleketi yok ettiler. Yok ettiler abici. Tek çaremiz bunların başımızda gitmesi. Başka bir yönetim gelsin. yirmi sene bunlar yediler. Bir dört beş sene de başkası yesin ya. Ne olacak ki?
Yemesin canım.
Yani bitiremediler.
Hakka ver.
Halka versin tabii canım.
Yemesin. Gelen.
Ya başka ne diyeyim abi?
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bunların derhal gitmeleri lazım abi.
Eyvallah.
Kesinlikle.
Abi bize biz konuşalım. İlave T V. Merhaba, nasılsın?
Abi merhaba size de.
Ben gelmişim Almanya'da geliyorum ben.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben seni sevdim daha Almanya'da da bayağı güzel programlar yapıyorsun.
Sağ olun.
Şimdi ben ha, ben ha, ben herhangi bir partiye ait değilim.
Şunu sorayım, soruyu sorayım.
Ben herhangi bir parti savunmuyorum.
Eyvallah.
Ha ben şunu savunuyorum benim. Şimdi Türkiye'de hayvan, hayvancılık ölmüş, tarım ölmüş. Tamam. Bütün göç şehirlere. Tamam.
Emekliyi soruyorsun. Emekli yüzde otuz zam aldı. En düşük emekli maaşı beş bin beş yüz T L oldu. Ne diyorsun abi?
Ama abi yılbaşında bir sürü şey geldi. Zam geldi, şey, şey yaptı. Yani o veren zam gitti yani.
Geri kediye sardılar.
Şey, sana yani şey, yani veren zam yılbaşından sonra her şeye zam geldi. Sigaraya, alkola, bütün, bütün her şeye şey geldi, zam geldi.
Her şey.
Yani o her, her şey geldi.
Ete, süte, ekmeğe.
Şimdi bak burada mesela bir kira, kira mesela beş, beş, beş bin lira, altı bin lira en az.
En düşük.
En düşük, tamam mı? Şimdi bir insan, çalışan bir insan, tamam mı? üç dört tane çocuğu olan bir aile bunlar nasıl çocuklar yapacak, geçinecek? Mesela çok
Nasıl ev verecek çocuğu bir emekli?
mesela çok intiharlar var. Gizli ama şey yapmıyor, açıklanmıyor. Çok intihar olayları oluyor. Adam mesela çok,
Şimdi emeklisin Türkiye'de. beş bin beş yüz T L aldın.
evet.
Reis dedi ki üç tane de çocuk yapın dedi.
Evet tamam yapalım.
üç de çocuk var.
<laughs>
Evde kira. Çocuklar bekar. Baba dedi ben evleneceğim.
Ya bırak onu. Gençler, gençler şimdi bırak onu da. Bırak onu da. Gençler şimdi evlenmiyor. Başlık parasından dolayı, ceyizden dolayı gençler şimdi yapamıyor. Evlenemiyor.
Başlık yok da.
Ya başlık var ama şey eşya mesela ev mev tutması için gençler bugün şey yapmıyor. Evlenmiyor. Şimdi evlendiği zaman evlendiği şey kız şey isteyecek, gelinlik isteyecek, ev, altın isteyecek, eşya isteyecek, ev, ev, evde isteyecek, ev düşeceksin, evi ev düşeceksin, evi eş, eşya alacaksın, düğün yapacaksın, altın alacaksın, ne alacaksın, bu hepsi şey, para yani geçim zor.
Altın isteyecek. Evde isteyecek. Düğün yapacak.
Almanya'dan mı geldiniz? Bu biraz evvelce Almanya perişan dedi birisi.
Ya almaya bak ben ben oradayım. Ben, bak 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 ben oradayım tamam bak.
Taneyle alıyormuşum patlıcanı.
Yok yok değil bak. Senin kiranı veriyor. Senin yeme içmeni veriyor. Tamam. Ama sen yani çalışmazsan. Ben şimdi ben çalışıyorum. Ben iki bin beş yüz lira maaş alıyorum net. Tamam mı? Benim kiram yedi yüz lira. Benim param bana iş yapıyor, yetiyor, yetiyor tabii.
Yeti, etini, sütünü, balını.
Ama, ama, ama ben mesela boş kalsam devlet benim, benim kiramı öder, yeme içmemi öder, tamam mı? Geçimimi öder, tamam mı? Yani ben bir şeyim olmaz. Yani
Buna denir zaten. Sosyal devlet.
sorun bu işte. Tabii. Zaten bu böyle olmalı aslında. Yani, tabii. Yani
Almanya'dan nasıl görüyorsun Türkiye'yi? Tatile mi geldin abi?
bak orada bak orada mesela şey var. Hayat pahalı bak kaç? Yüzde kaç? Yüzde yedi sekiz. Bura, bura kaç? Yüzde altmış beş.
Kaç? O TÜİK'e göre.
<laughs> Değil mi?
Kaç yaşındasın abi?
altmış dört yaşındayım.
TÜİK'e göre yirmi beş yaşındasın.
<laughs> Öyleyim, öyleyim de kendime öyle.
Öyle düşün yani. Yani burada şu anda enflasyon yüzde üç yüzlerde, yüzde iki yüzlerde.
Şimdi sorun ne biliyor musun? Sorun şu. Halk, halkın isteği değil. Seçilen var ya, seçilenler tamam mı? Ha, halkın dediğine değil.
Evet.
Yukarıdaki seçiyor, tamam mı? Halk, halk şey yapmıyor, seçmiyor. Sorun burada aslında. Yani halk mesela, mesela bir köy mesela halk kimin ne olduğunu bilir. Tamam mı? Ona göre oyunu verir. Ama yukarıdaki seçiyorlar. Bütün parti hepsi böyle. C H P'si de böyle, AK Parti hepsi. Yani parti seçiyor. Kim seçiyor? Zengin olanlar, durumu yolları çarpıyorlar. Yani yoksul halktan şey, şey yok.
Zenginler fakirleri yönetiyor mu?
Öyle tabii, öyle, öyle tabii ya. Öyle, öyle değil mi yani?
Bir de fakirler zenginleri yönetsin.
Ben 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 ben, ben hiç hiçbir zaman için var ya, bir tane milletvekili ben hiç ne gördüm ne ettim ben hayatımda.
Gariban.
Hiç hiç görmedim ben.
Gariban milletvekili yok hiç.
<laughs> Yok, hiç yok vallahi yok.
Niye?
Yok, yok. Hep zengin. Hep zengin.
Fakirler öyle istediği için yeğenim.
<laughs> Hep zengin.
Nasıl abi?
Fakirler öyle istediği için.
Zengin mi yönetsin beni diyor.
Ben İstanbul'da oturuyorum, Sarıyer'de. En fakir fukarası ben aşçıyım. Bak. Trabzonlu bir iş adamı. Çok ünlü yani, bayağı ismini vermeyeyim.
Ali Ağaoğlu mu?
Yok. E, Trabzonlu dedim. Neyse e, başka işler yapıyor yani. Ama iyi bir iş adamı. Dedi ki Atilla dedi. Ben de M H P kökenliyim. İyi abi dedim. Biliyorum zaten de. La dedi Sarıyer oy vermiyor. En zenginlerin oturduğu yer. Kadıköy vermiyor. Beşiktaş vermiyor. Şişli vermiyor. Bakırköy vermiyor. Ataşehir vermiyor. Başakşehir vermiyor.
Küçükçekmece.
Hep zengin. Hep, hep zenginlerin oturduğu yerler. Peki kim veriyor? Sultanbeyli yüzde seksen iki. Kim veriyor?
Bağcılar.
Sancaktepe yüzde yetmiş. Bak şimdi. O zaman dedi hak ediyorlar. Bak yok yanlış anlama. Bak şimdi hemşerim doğruya doğru mu? Ben eskiden biriyim. Ben de aşçıyım yani. Ben e, bak ben Sarıyer'de oturuyorum dedim de ben de aşçıyım yani. Ha. Bak e, şimdi bu ülke demek biz hak ediyoruz. Kim bizi yönetecek başka? Kim mi yönetecek? Senin kızın, senin oğlun, öbürünün oğlu, öbürünün kızı. seksen yedi milyonluk ülke. Kim yönetecek? Kendi, burası bizim ülkemiz. Burası Arapların, Rusların ülkesi değil.
Yani biz kuzu biz kuzu olduğumuz müddetçe bizi çok sömürü olacak.
Evet.
Biz kuzu olmamalıyız. Herkes sesini çıkaracak, korkmayacak.
Aa, evet.
Korkmayacak.
Ülkenin sahibi olacağız. Ülkücü olacaksın, solcu olacaksın, sağcı olacaksın, muhafazakar olabilirsin. Ama topyekün.
Birlik ve beraberlik.
Kürt olacaksın, Laz olacaksın, Terkez olacaksın. Ben Kürt kökenliyim. Ama burası benim ülkem. Benim adım Atilla. Gördün mü? E ne olacak şimdi? Bana hain diyorsun. Suriyeli'ye Müslüman kardeşim. Oldu mu? Soruyorum hepinize, çoğunuza. Yalan mı? Yalan mı? İki yıl, üç yıl önce. Oldu mu şimdi? Olmadı. Benim dedem burada sizinle birlikte savaştı. dokuz yüz on beş yılında ilk Selçuklu'yu benim dedemle birlikte kurdunuz. Ne oldu? Osmanlı'yı benim dedemle birlikte kurdunuz. Cumhuriyeti Mustafa Kemal'in şeyine bakın. Fermanlarına bakın değil mi? Davetlerine halkı toplarken Kürtçe ferman yazmış, Zazaca yazmış, herkesi Lazca yazmış yani herkesi çağırmış. Gördünüz mü? Ama şimdi de Suriyeli Müslüman kardeşim sen oldu mu? Olmadı. Bak söylüyorum ben yani. Bak ben altmış iki yaşındayım. P K K kurulalı kaç yıl olmuş? Ben yani ondan çok çok önce doğmuşum. Benim babam adı Şamilhan. Benim adım Atilla koymuş. E onlar hain hain. La hain sizsiniz vallahi. <laughs> Burası bizim ülkemiz. Neyse yani. Vallahi şerefimizle bakalım.
Şey soruyoruz abi.
Buyur.
Emekliye, emekliye yüzde otuz zam geldi.
Aa, evet, evet, evet.
En düşük emekli maaşı beş bin beş yüz T L oldu.
Onlardan biriyim ben, evet.
Ne diyorsun abi? Sen İstanbul'da yaşıyorsun. Ev kira mı?
Aa, ben, ben, ben soruyorum. Bak şimdi benim üç bin beş yüz lira alanlardandım. beş bin beş yüz oldu. beş bin beş yüz lirayla geçinen Antalya merkezi boş ver. Antalya'nın en küçük ilçesine gitsin. Vallahi hepinizin yanında şeref sözü veriyorum. beş bin beş yüz lirayı bir tane esnafa bırakalım. Gitsin orada geçinebilsin. Bir ay sonra gelsin o benim beş bin beş yüz lirayı alsın. Anasının sütü gibi helal olsun. Antalya merkezi bırak. Öyle. Gitsin Antalya'nın herhangi bir ilçesinde yaşayıp Doğu'ya, İç Anadolu'ya göndermiyorum. Karadeniz'e göndermiyorum.
Gitsin Korkuteli'ne.
Evet. Yani atıyor, evet bravo yani. Korkuteli olur, Elmalı.
Evet.
Ama bak şimdi yazık günah ya. Yazık. Burası bizim ülkemiz. Paralar nerede? Nerede? Bak çok kısa, hiç kimse düşünmüyor. Herkes işte efendim Müslümandır ya da milliyetçi gibi bakıyorsunuz. Berat Albayrak isim veriyorum. Evet. Yok vallahi beni götürsünler. Burası benim ülkem. Bir insan ülkesi için ölmüyorsa hiçbir şey için ölmez.
Nerede Berat Albayrak? İngiltere'de
Niye orada yaşıyor? Niye yaşıyor? Hadi hepinize soruyorum. Hani dış düşman, dış güç arıyoruz ya.
Dış güç.
Dış güç, dış güç, dış güç. Al sana İngiltere'de. Locaların en çok olduğu ülke İngiltere. Yani Britanya. E güneşin batmadığı ülke diye seslendikleri İngiltere orası. Öyle İsrail, İsrail hikaye kalır. Ama neyse ama sonuçta sonuçta neden Akdeniz'de güzel bir koyda değil? Neden İstanbul'da bir yalıda değil? Neden İzmir'de güzel bir koyda değil? Neden İngiltere ya da nerede?
Ya da ümmet kardeşlerimiz var. Irak, İran, Suriye, Suudi Arabistan.
He, o da tabii tabii evet, Dubai filan daha şey.
Hem orası daha Müslüman, orada gayrimüslim çok.
Ha, he, Dubai filan tabii.
Arabistan'da niye değil?
Bakın, beni onlar hiçbiri ilgilendirmiyor. Beni şahsi adıma, beni ilgilendiren vallahi burada bulunan bütün ahali. İster Laz olun, ister Kürt olun, ister Çerkez. İster Tatar, ister Avar. İster milli ülkücü olun, ister solcu.
İster Alevi, ister Sünni.
Tabii Sünni, tabii Alevi de başımızın tacı. Ali e, Ehl-i Beyt'tir, başımızın tacıdır. Ama burası, burası bizim ülkemiz. Burası bizim ülkemiz. Biz el ele vermesek vallahi gelen hepsi bizi bu hale getirir.
Sorun, sorun şey, sorun Alevi Sünni sorunu.
El ele.
Sorun şu, sömürü var, haksızlık var. Sorun bugün Alevi'nin, Kürdün, Türk'ün, Çerkez'in bu haksızlığa karşı çıkması lazım. Sorun yok, Alevi sorunu değil, bu sorun Kürt sorunu, bu bütün halkın sorunu.
Vallahi onu da söylüyorum. Niye? Biz Alevi vatandaşlara etmez, biz hakareti bırakmıyoruz. Yalan mı? Ben de yani Hanifiyim. Alevi vatandaşlara etmez, biz hakareti bırakmıyoruz.
Parti olur. Emek
Hadi İslami hobi diyoruz.
Nasıl abi?
Al sana İslami hobi. <laughs>
söyleyeyim.
Gel abi.
Kaç milyon emekli var? on üç milyon.
on iki milyon, on üç milyon.
on üç. Şimdi on beş oluyor. on beş, on altı oldu diyelim.
on altı oldu.
on altı milyon emekli, hepsi böyle dahil. Bir olursa ne Tayyip kalır ne Kılıçdaroğlu, hiçbirisi kalmaz.
Kılıçdaroğlu babana aynen öyle yani, doğru.
Kalmaz.
Parti kursunlar.
E işte ama ne?
Ha.
Bir anlaşamıyoruz ki. Emekliler birbirimizle anlaşamıyoruz.
Ya yürü, yürüyüş yapıyorlar on beş kişi otuz kişi.
Esasında adam gibi adam olup bütün hepsini sil baştan yaparsın.
Neyse delikanlı müsaadenizle.
Bir dakika, maaşım kaç paradır?
Hadi Allah'a emanet olun.
üç bin, beş bin.
Kendinize iyi bakın.
Kendi maaşımın değerini ben koyarım. Onlar koyamaz. Emeklinin başında olan ama adam gibi adam olacak. Çalma çırpma olmayacak.
Bir tane emekliyi mecliste bir vekil olsa emekli.
O yapamaz onu. Onu yapamaz. Tek başına ezilir orada. Ezilir. Şimdi meclise gidebilmen için kardeşim ne oluyor biliyor musun? yüz milyon para veriyorsun. Bağış yapıyorsun partilerin başlarına. Onlar seni gösterecekler hangi ayaktan, hangi şeyden, sıradan gösterecekse gider.
Evet.
E benim param yok, aklım çok ama param yok. Veya mahalleden, ben düşün, mahallenin en iyi halkı bilen insan o adamı yap o zaman. Yani partilere diyorum ki o mahallenin en iyi adamını yap, o mahallenin içini bilir. Ha sen yapamıyorsun, hep ben bunu göstereceğim, şunu göstereceğim. Olmaz öyle bir şey.
Yani bir esnaf, bir emekli, bir öğretmen.
Şey, sistem de değişecek, sistem de. Sistem değişmesi lazım. Çünkü seçilirken parayla oraya gelmeyecek milletvekili. Parasız gelecek. Şimdi gariban birisi diyelim buradan. O gelecek ama fikri çok üstün. Üniversite mezunu adam ama parası yok.
Yani şey, ön seçim, ön seçim sistemi olacak. Yani partiler, partiler adamını,
Hemen veriyorum abi.
Ben sana işin gerçeği böyle yani.
partiler adamını yani seçmeyecek. Parti adamını seçmeyecek.
Sen parti bunu gösteriyor, olmaz öyle ki.
Üyeler seçecek.
Halk seçecek.
Halk seçsin tabii, halkın içinden çıksın.
Halk seçsin. Halk seçsin.
E parayla o, parti ona para alıyorlar devletten.
Yani
O adamın üstüne de koysun parayı. Ha evet.
çünkü niye? Yani parası olan seçiliyor. Parası olmayan fakir insanlar seçilemiyor. Ben şimdi fakirim. Ben nasıl gidip mesela para vereceğim de şey milletvekili olacağım? Olamam ki.
Bir dakika al düşün yani.
Çünkü
Bak ne diyorum, üniversite mezunusun, şey yok. Bir de şöyle bir şey istiyorum. Ben şöyle söyleyeyim kendim. Meclise girecek insanlar otuz beş ve elli beş yaşında olacaklar. Onun üstü ben dahilim, ben ben sabunluğum. Var mı öyle bir şey? Bir dakika. otuz beş ve elli beş yaştaki gençlere yol aç.
Ben yetmiş yaşındayım. Hadi benden ne olur? E bakarsın Alzheimer olur. Bir de şöyle kardeşim, ben evim var satmak istiyorum. Satmak istiyorum. Diyor ki beyefendi lütfen gidin altmış beş yaşından sonra sağlık raporu alacaksın.
Kredi çekerken yine aynı.
E bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kredi çekerken onu şimdi biraz uzattılar. Tapuya gideceksin, ev satacaksın veya başka bir şey, araba kullanıyorum, kaza yaptım. Efendim lütfen gidip sağlık raporu alın günlük. E peki ne olacak bu iş? Sen oraya giderken meclise, sen oraya giderken akli denge raporu aldın mı beni idare edeceksin? Ben senden daha üstün zekalıyım. Ha? Hadi bakalım. Ben de üniversite mezunuyum. Al. Ya söylemiyorum ne iş yaptığımı anla demek. Ben bırakmışım mesleğimi hırsımdan. Ya konuşacak çok şey var. Bir de aksine ben de Kasımpaşa'lıyım. Lanet olsun.
Abi hemen soracağız.
Bak.
Sen ne diyorsun abi?
Ben şimdi ne diyor?
Bekliyorum.
Şimdi emeklilere ne verdi?
yüzde otuz.
Yüzde otuz verdi.
En düşük beş bin beş yüz oldu.
Ben doksan sekizde emekli oldum.
Evet abi.
E ben de onun kadar emekli oluyor, alıyorum. O beş bin beş yüz lirası, ben de onun kadar beş bin beş yüz lira. Niye bu doksan sekizden buraya kadar? Ben ikini yükseltmiyor daha onlarınkini yükselt. Daha dün olmuş emekli beş bin beş yüz lira alıyor. Ben doksan yedide, benim yaşım yetmiş iki, onunki yetmiş, yetmiş imiş. Ha, verdiği para ben sana bir çift laf değil. Boğaz'da, İstanbul Boğazı'nda bir karı koca bir balık yer onun verdiği para. Yani bir aylığa bir balık yerler. Başka bir şey olmaz.
Eyvallah.
Doğru mu doğru değil mi?